Daha fazla girmek istemiyorum. Oyuncu olsan hangi efsane Türk dizisinde oynardın ha?
Oy, ben bunun cevabını merak ediyorum.
Bence ben biliyorum burada ne çıkacağımı ya.
Evet, düşündüğüm şey çıkarsa çok eğlenirim.
Kuzey Güney bence.
Kurtlar Vadisi. <laughs> Ne alakaysa. Cinsiyetinizi öğrenebiliriz. Evet, erkeğiz. Oyuncu olsaydın seni en çok zorlayan hangisi olurdu? Ağlamak, gülmek, bayılmak, sinirlenmek. Bu en kolayı. Bayılmak en kolayı. Gülmek ve ağlamak. Ağlamak. Gülmek. Gül deyince gülemeyenlerdenim bu arada. Ağlarım lan aslında. Gülmek. Doğal gülmek zordur.
Bayılmak hakkında o TikTokçu ablamızdan bir ders alırız.
Evet, o bu arada efsaneydi. Hatırlayın. İzlemekten en çok hoşlandığın tür hangisi? Gerilim, aksiyon, dram, komedi. Komedi manyağı değilim. Dram manyağı değilim. Aksiyon ve gerilim severim. Gerilim aksiyonlardan da aksiyonu seçerim. Doğruya doğru. Seni en iyi tanımlayan kelime hangisi? Komik, zeki, duygusal, sinirli. Siktirin gidin lan. Siktirin gidin bak.
Daha kimse bir şey dememişti abi daha.
Siktirin gidin oğlum. Hiçbir şey yazmayın kardeşim.
Daha Abi tamam, niye sinirleniyorsun ya?
Hayır, hiçbir şey yazmıyorsunuz chat. Bak şimdiden söylüyorum.
Sakin ol abi, niye sinirleniyorsun?
Bakar mısın abi? Biliyorum ben başıma geleni amına koyayım ya.
Cevabını verdi direkt zaten ya maddeyi.
Ya beni nasıl sinirli değil? Pamuk gibiyim ya. Nefret ediyorum. Yapıştı üzerime, çıkmıyor ya. Duygusalım oğlum ben. O yüzden <laughs> sinirleniyorum.
Ben de tam onu diyecektim. Bence duygusal.
Evet, ben harbi duygusal bir insanım.
Sinir de bir duygu sonuçta.
Oğlum ben dün kafaların kışkırtmasını izlerken ağladım amına koyayım ya. <laughs> Öyle saçma bir şey olabilir mi ya? Biz seninle 5 lirayı bölüşmüyor muyduk dediği zaman ağladım. Gözümden yaş aktı ya.
Ana bu ciddiymiş, ben eşek gibi güldüm, özür dilerim ya.
Hayır oğlum, cidden ben aşırı duygusal bir insanım. Siz bunu kestiremiyorsunuz. Sinirli oluşumla o duygularımı bastırmaya çalışıyorum.
O aslında hüznü saklamak için kullanılan bir bariyermiş.
Sinir de bir duygudur ya. Duygusalım lan. Sabaha kadar yazın.
Kordi üzerine bir de şu palyaço şeyini anlat da tam olsun bari.
He, evet.
Palyaço varmış da çok şeymiş de falanmış da.
Varmış da işte güldürüyormuş falan filan işte bir şeyler.
Biz bunu yemeyiz. Gün içinde yapmakta en fazla keyif aldığın aktivite hangisi? Gezmek, yeni yerler, arkadaşlarımla ailemle sohbet etmek, evde oturup dizi film izlemek, tatlı bir kafede oturup kahve içmek. <laughs> Siktir.
Ben kesin psikolojisi bozuk bir adam çıkacağım buradan ya. Ya sohbet etmeyi çok seviyorum arkadaşlarımla.
Bana göre de biri vardır ya.
Bunu hani fiziksel olarak yapmasam da bu harbiden keyif aldığım bir şey. Tatlı bir kafede oturup kahve içmek hiç sikimde değil. Evde kahve içip muhabbet etmeyi seviyorum. Gezmek, yeni yerler keşfetmeyi seviyorum ama soru o değil. Yani bu çok nadir yaptığım bir şey. Evde oturup dizi film izlemekten de keyif alıyorum ama bütün hayatımı böyle geçirmiyorum. O yüzden 2 ile 4 arasındayım. Ne desek buna? Ya bunu şimdi seçersem diyecek ki bizimkiler sekter lan diyecekler.
Soru tam neydi abi? Bir yukarı yapabilecek misin bir tık?
Gün içinde yapmakta en fazla keyif aldığın aktivite.
Ya bu arada şöyle bir şey var mesela bak ben ya da işte bizim ekipten birisi böyle sana geldiğinde bak Tuğkan abiyle en az 7-8 saat sohbet ediyorsunuz yani ve zaman nasıl geçiyor anlamıyorsun. Yani sohbet etme senin daha çok şeyin zamanını harcadığın bir şey bence.
Doğru. Ben harbi sohbet etmeyi çok seviyorum yani.
Katılıyorum. Kesinlikle sohbet senin sevdiğin.
Sadece ben vakit bulacağım da o ortamı oluşturacağım. Yoksa her türlü arkadaşlarımla, ailemle sohbet etmeyi çok seviyorum yani.
Abi zaten en çok yaptın demiyor. En fazla keyif aldım diyor. Bu tamamen sana kalmış bir şey ya.
Baktığın zaman ben bir de yayıncıyım yani hani sohbet etmek, zaman geçirmek günlük yani haftada 3 film izliyorsam haftanın 5 günü 4 günü arkadaşlarımla sohbet ediyorum baktığında. O yüzden bu. Sana en iyi hissettiren şey nedir? Sevdiğin birine yardım etmek, bir şeyleri başarmak, kaliteli vakit geçirmek, yeni şeyler ve yeni yerler keşfetmek. Bir şeyleri başarmayı çok seviyorum. Bununla bağlantılı olarak kaliteli vakit geçirmeyi de çok önemli buluyorum. Sevdiğim birin ya kaliteli vakit geçirmek yani işte oturup 10 tane film değil de böyle sana fayda sağlayacak, vizyonunu geliştiren, seni geliştiren ya da çevrene fayda sağlayabilecek.
Ne demek kaliteli vakit geçirmek? Ha, o anlamda okay.
Ben bu şimdi kaliteli vakit geçirmek deyip güzel bir manzaraya geçmiş, işte oturmuş birbiriyle sohbet ediyor mesela.
Evet, çünkü fotoğraf bayağı kalitesiz geldi bana mesela benim gözümde.
Yok kalitesiz değil ama hani kaliteli vakit geçirmek dediğin şey bu değil benim için. Niye bütün sorular aynı? Evet birbirine benziyor. Yeni yerleri keşfetmeyi yine eliyorum. Sevdiğim birine yardım etmekten çok birine yardım etmeyi seviyorum. İlla gerçi sevmediğim birine niye yardım edeyim onu? Vallahi sana en iyi hissettiren şey yardım ha. Ben birine yardım. Ben yol trafikte karşı karşıya geçerken yol verdiğimde bile birine tebessüm ettirdiğimde mutlu oluyorum abi. Yalan değil yani. Bir şeyleri başarmak da aynı oranda. Kaliteli vakit geçirmek de aynı oranda. Çok sıkıntılı ya. Ben bunların hepsinin başarıyı getirdiğine inandığım için bir şeyleri başarmak diyeceğim.
Okay'i de okay atarak bitirmek geldi abi en gerçekçisi buydu.
<laughs> Kaostan hoşlanır mısın? Hiç hoşlanmam. Hiç sevmem. Sakinlik benim için her zaman daha iyi. Bak, bak chat. Burada sinirlilikle ilgili bir şey söylemiyor. Kaos sevmemek. Yani hani drama, olay, mutsuzluk, sürekli birileriyle sidik yarışı, kavga, gürültü, bunları sevmiyorum ben. <clears throat> Ha, anlayın onu. Hangi yaşam tarzı sana cazip geliyor? Efendim abi?
Kordi'nin cevabı ne orada?
Ne buradan? Kordi senin cevabın.
Ne abi? Abi kaos tek yoldur. Kaostan başka yol yoktur. Teşekkürler.
Siktir lan.
Kesinlikle onaylanmayacak ve onay beklemediğim bir cevap. Teşekkürler.
Sevmediklerime de yardım etme gibi huyum var. Bir kere yardım ettim mi tepene biniyorlar hep. Ya siktir et, onu başkası için yapmayacaksın. Onu kendini iyi hissetmek için yapacaksın. Bırak onun kıymetini bilen bilmeyen. Onu çok sorgulama. Yoksa...
Bu arada dramayı ben de sevmiyorum. Özür dilerim, pardon.
Ha, söyle söyle.
Dramacı gibi oldum. Ben onunla ilgili söylemedim. Yoksa dramayla bizim de işimiz yok abi biliyorsun.
Doğru. Arkadaşımla küçük bir evde yaşamak, arkadaşlarımla. Tüm aile bireylerin bir arada bulunduğu bir evde yaşamak, tek başına yaşamak. Ya tahmin ediyordum. Niye bu çıktı ya? Taşak geçmek için <laughs> söylemiştim ben.
<laughs>
<laughs> Ya yok öyle bir şey ya. Sen bir dizide başrol olsan bu kesinlikle Kurtlar Vadisi olurdu. Sen dışarıdan sert gözüken ama aslında kendi çevrende oldukça aranan birisin. Seninle bir kez tanışan bir daha senden vazgeçemiyor. Nereye gitseler seni yanlarında görmek istiyorlar. Sevdiklerini fazlasıyla koruyup kolluyor. Onları başlarına gelecek en ufak kötülükten bile sakınıyorsun. Sen Kurtlar Vadisi oynamak için <laughs> aranan bir isim olurdun. Çok doğru lan. Yo diyormuş bizimkiler Discord'da. <laughs> Siktir lan diyorlarmış. Vay be. Niye kimse tepki vermedi? Arkadaşlar herkes delikanlı gibi konuşsun.
Abicim şimdi bak hayır, öyle bir cümle kurdun ki evet desem sanki böyle zorla evet demiş gibi olacaktım.
Bekliyordum.
Hayır desem itliğini yapmış gibi olacaktım. Doğru yani, ne yapayım, doğru.
<laughs> Sikerim seni ha, ona göre davran. <laughs> Memati. Bu arada harbi Kurtlar Vadisi'ni Çakır öldükten sonra izlemeyenlerdenim. Ama her zaman Abdülhey'i sevdim. Bu böyle biline yani. Kurtlar Vadisi sever misin abi? Yok. Yani sevmiyorum demem ama işte dediğim gibi Çakır ölünce bırakmıştım ben.
En unutamadığın an neydi Kurtlar Vadisi'nde? Ne sahneydi be dediğin.
Yengeye Elif dedi falan dermiş. Neydi lan ölümüm vardı. <laughs> Neydi hatırlamıyorum.
Abi sen ne dedin?
Diziyi hatırlamıyorum bile. Yani şu an böyle gözümde canlanan karanlık bir villanın içerisinde bunların bir düşmanı vardı böyle biraz burnu büyük. Kimdi o hatırlamıyorum ama o Çakır öldürmeye gelmişti değil mi oraya?
Evet.
Bir onu hatırlıyorum. İki Güllü'nün kolunu kaybettiği mi, elini kaybettiği mi ne bir sahne var, onu hatırlıyorum.
Başka bir şey hatırlamıyorum. Geliyor sahneler, toplantılar geliyor, baronlarla, ziyalar falan bilmem ne. Halit, heh. Halit'i hatırlıyorum.
Biz racon kesmeyiz.
Kafa keseriz.
Aa evet, öyle bir sahne de var.
Evet.
Şey çok epik sahneydi ya. Çakır ölmeyecek. Kalbi elimde. Son bölüm.
İşte o ara hepsinden şey alıyor ya. Öc almaya başlıyor ya. İşte bilmem kim öldü. Bilmem kim öldü.
Hiç bilmiyorum o kadar. Ama bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de harbiden Kurtlar Vadisi'ne hakim olmayan az sayıda insan vardır ha. Bu büyük bence bir cahillik. <laughs> Artık böyle yorumluyorum. Şu an bana cahil gözüyle bakıyorlar.
Yine tokadı yedim.
43'te vuruldu, 45'te öldü.
Ama ben gerçekten Kurtlar Vadisi mesela izlemedim yani çoğunu ama ya internet kafeye gidip Kurtlar Vadisi'nin dışında dizi izleyen görmedim. Yani çok garip bir olay. Sadece dizi izlemek için internet kafeye giden çok fazla insan vardı. Kurtlar